Merhaba arkadaşlar, Muhammed Ali ile Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber Ata Yayınları dördüncü sınıf Matematik Ders Kitabı iki yüz kırkıncı sayfadaki çevre hesabıyla ilgili alıştırmaları yapacağız arkadaşlar. Çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, oynatma listelerimize bakarsanız, videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hemen birinci sorumu size okuyorum. Kare ve dikdörtgenler ile çevre uzunluklarını eşleştiriniz. Evet değerli arkadaşlar, burada kareler var, dikdörtgenler var. Çevre uzunluklarını bulup eşleştireceğiz. Birincisi kare. Bir kenarı beş santim. Bütün kenarları eşit olduğu için onlara da beşer santim yazıyorum. İstersem toplamayla yaparım, istersem çarpmayla yaparım. bir tane beş, iki tane beş, üç tane beş, dört tane beş. Yani beş çarpı dört, dört tane beş, yirmi. Birimine arkadaşlar santimetre yazıyorum. Şimdi buradan bulup eşleştireceğim. Burada yirmi var arkadaşlar. Şöyle eşleştirdim. Geliyorum dikdörtgenime. Dikdörtgenimin uzun kenarı sekiz santim. Öbür uzun kenarı da sekiz santimetredir. Kısa kenarı üç santimetre. Öbür kısa kenarı da üç santimetredir. O zaman nasıl bulurum arkadaşlar? iki üç türlü bulabiliyorum. Birincisi şundan dördünü topluyorum. İkincisi sekiz ile ikiyi çarpıyorum. üç ile ikiyi çarpıyorum. Sonra bunları topluyorum. Üçüncüsü de sekiz ile üçü toplayıp iki ile çarpıyorum arkadaşlar. Çünkü iki tane sekiz ile üç var. Böyle birkaç türlü yapabiliyoruz ama burada ne yapalım? Toplamayla yapalım arkadaşlar. sekiz artı sekiz artı üç artı üç. sekiz sekiz daha on altı, üç daha on dokuz, üç daha yirmi iki santimetre birimi de arkadaşlar. O zaman bu da neymiş? yirmi ikiymiş değerli arkadaşlar. Gelelim üçüncü geometrik şeklimize. Bu da bir kare arkadaşlar. Şurada dört santimetredir. Şöyle yakından gösterelim. Burada dört santimetredir. O zaman bunu da toplamayla yapalım arkadaşlar. Şöyle dört artı dört artı dört artı dört eşittir on altı. Birimini arkadaşlar santimetre. Getiriyorum bunu da şuraya eşleştiriyorum. Şöyle yakından göstereyim. Geldim son geometrik şeklime. Bu da bir dikdörtgen arkadaşlar. Uzun kenarları yedi santim. O zaman öbürü de yedi santimdir. Kısa kenar beş santim.
Evet değerli arkadaşlar, bunu da farklı bir yöntemle yapayım. yedi ile beşi toplayayım. yedi artı beş eşittir on iki. Bir tane daha yedi artı beş olduğu için arkadaşlar iki ile de on ikiyi çarpıyorum. Eşittir yirmi dört. Bulmuş oluyorum çevremi yirmi dört santimetre. Burada yirmi beş var arkadaşlar. O da bizim aklımızı çelmek için, yani bilmeyenler yapamasın diye konulmuş bir şey. Geliyoruz ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda da e, kareli, yani izometrik kağıtta e, geometrik şekiller var. Bunları birim olarak niteleyeceğiz arkadaşlar. Evet, her nokta arası bir birimdir arkadaşlar. Şöyle yakından bakarsanız noktaları da görebilirsiniz. Evet. Birinci yolum çizgi çizerek yapacağım arkadaşlar çevresini. Her birime bir çizgi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunun çevresi on iki birim arkadaşlar. on iki birim. Çevre eşittir on iki birim. Geldik ikinciye arkadaşlar. Bunda da şu kenarlara sayısını vererek yapabiliriz arkadaşlar. Mesela şurası bir, iki, üç. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim. Birim diyelim. B R. Şurası bir, iki, üç, dört, beş birim. Şurası bir birim. Şurası da bir birim. Şurada bir birim. Şurada bir birim. Şurada bir birim. Evet, böyle yapabiliriz ama e, biraz uzun bir işlem, hem de karmaşıklığa da yol açıyor arkadaşlar. En iyisi çizgiyle bulmak daha doğru. yedi, üç daha on, beş daha on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi birim. Bunun da çevresi eşittir yirmi birim olarak buluyoruz değerli arkadaşlar. Gelelim bunun çevresini bulmaya. Hemen bir de buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, bunun çevresi de on altı birim değerli öğrencilerimiz. Gelelim aşağıya. Burada da dikdörtgen, kare, dikdörtgen görüyoruz. Yine çizgi çizerek yapabileceğimiz gibi işlemle de yapabiliriz arkadaşlar. Burada da işlemle yapalım. bir, iki, üç. Kısa kenar üç. Uzun kenar bir, iki, üç, dört, beş. Uzun kenarda beş. Bunları bir toplayalım arkadaşlar. Ee, istersem hepsini birden toplayayım. Değişik yollarını göstermeye çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş artı beş. bir, iki, üç artı üç eşittir.
beş beş daha on, üç üç daha altı, on altı. Bu da on altı birim arkadaşlar çevre. on altı birim. Evet, gelelim kareye arkadaşlar. Karenin de bir kenarı üç birim. Öbür kenarlarda nedir? üç birimdir arkadaşlar. Değişmez. Bunu da hemen dört tane üç eşittir. Çevremiz on iki birim. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. En son şeklimizde dikdörtgen arkadaşlar. Bunu da şöyle bir yöntemle hesaplamak istiyorum. Önce kısa kenarları hesaplayayım. bir, iki, üç, dört. Kısa kenarlar dörder birim arkadaşlar. Ben birimi kısaltarak yazdım B R diye. dört ile ikiyi çarpıyorum. sekiz. Geldim uzun kenarlara. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim. O zaman altı birim de üstteki. Ne yapıyorum? altı ile de ikiyi çarpıyorum. Değerli öğrencilerimiz on iki. O zaman sekiz ile on ikiyi topladığım zaman eşittir yirmi birim çıkıyor çevremiz değerli arkadaşlar. Şöyle yakından bakın. Cevaplarınızı ne yapın? Kontrol edin değerli öğrencilerimiz. Evet, geçiyoruz şimdi problemlerimize arkadaşlar. İki tane problemimiz var. Üçüncü soru ve dördüncü soru problem. Bunları az büyük kağıda çözmek istiyorum ben. Daha iyi görebilmeniz için. Evet, kalemimi aldım. Problemimizi size okuyorum arkadaşlar. Hem de göstereyim. üç. Uzun kenarının uzunluğu yedi santimetre, çevre uzunluğu yirmi iki santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Çözümü diyor defterinize yapınız. Sizler defterinize yapın arkadaşlar. Ben hemen bir tane dikdörtgen çiziyorum. Evet. Şöyle dikdörtgenimi çizeyim değerli öğrencilerimiz. Evet, dikdörtgenimizi çizdik. Şimdi verilenleri yazıyorum arkadaşlar. Uzun kenarın uzunluğu yedi santimetreymiş. Şuna da yedi yazıyorum. Unutmayın, ikisine de birden bu şeyi yazın arkadaşlar. Şimdi çevremizde Çevremizde yirmi iki santimetredir arkadaşlar. İlk iş ne yapacağız? Bu iki uzun kenarı biz toplayalım. yedi artı yedi eşittir on dört santimetre. Eğer çevreden bunu çıkarırsam arkadaşlar kısa kenarların toplamını bulurum. O zaman yirmi ikiden de on dördü çıkarıyorum. Eşittir. yirmi ikiden on çıkarsa on iki, dört daha çıkarsa sekiz. Bu da kısa kenarların birisi değil arkadaşlar. İkisinin toplamı. O zaman ikisi birbirine eşit olduğuna göre getiriyorum sekizi ikiye bölüyorum. Kısa kenarları buluyorum değerli arkadaşlar. Yazdım. dört santimetre. Evet, bakalım gerçekten yirmi iki çıkacak mı arkadaşlar? dört, dört daha sekiz, yedi daha on beş, yedi daha yirmi iki. Evet, doğru yapmışız değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz. Gelelim dördüncü ve son problemimize değerli öğrencilerimiz. Hemen problemimizi yine size okuyorum. Çevre uzunluğu üç yüz yirmi metre olan kare biçimdeki arsanın bir kenarının uzunluğu kaç metredir? Hemen bir tane kare çizmeye çalışalım arkadaşlar. Evet. Şöyle uzunluklarını ayarlayabilmek için şöyle yapıyorum. Evet. Bazen şey olabiliyor arkadaşlar. Tam ölçtüğümüz gibi olamayabiliyor. Evet. Şunları da birleştirelim. Evet. Karemizi, arsamızı çizdik arkadaşlar. Diyor ki çevre uzunluğu üç yüz yirmi metre. Çevre eşittir üç yüz yirmi metre. Bunun bir kenarını soruyor arkadaşlar. Evet, bunun kenar uzunlukları nedir? Eşittir. Birine A dersek öbürü de A'dır, öbürü de A'dır, öbürü de A'dır arkadaşlar. Direkt dörde bölerek bulabileceğiniz gibi benim yaptığım gibi de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane A, iki tane A, üç tane A, dört tane A. Yani dört çarpı A eşittir üç yüz yirmi. Evet, çarpmada verilmeyeni neyle buluyoruz arkadaşlar? Bölmeyi. O zaman üç yüz yirmiyi dörde bölüyorum ben.
Ve şeyi bulmuş oluyorum arkadaşlar. Karenin bir kenarının uzunluğunu bulmuş oluyorum. Hemen buradan yer kalemimi alayım. O biraz nazlanmaya başladı arkadaşlar. Aldım. Hemen basamak tahmini yapıyorum arkadaşlar. üç dörtten küçük olduğu için bu iki basamaklı çıkacak. Ya da bu üç yüz yirmi değil de kırk olsaydı dörde bölseydim on çıkardı. dört yüz olsaydı dörde bölseydim yüz çıkardı. kırk ile dört yüz arasında olduğu için üç yüz yirmi, cevap da on ile yüz arasında olacak arkadaşlar. üçün içinde dört yok. otuz ikinin içerisinde dört. sekiz kere. sekiz kere dört otuz iki. ikiden iki çıkarsa sıfır. üçten üç çıkarsa sıfır. sıfırı aşağı indiriyorum. Bir tane de buraya yazıyorum arkadaşlar. Evet. Birimimiz ne olacak arkadaşlar? Bize metre olarak sorduğu için birimimiz de metre. Evet. Neymiş bir kenarı? seksen metre. Öbür kenarı da seksen metre. Öbür kenarı da seksen metre. Öbür kenarı da seksen metre değerli arkadaşlar. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, bugünkü çalışmamızı da burada sonlandırdık. Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli arkadaşlar.